Sahurda ezan okunurken ezanın sonuna kadar yeme ve içmeye devam edilir mi? Evet, bu da hakikaten çok sorulan sorulardan bir tanesi. Yani malum efendim, orucun vakti tıpkı sabah namazının vakti gibi imsak vaktiyle beraber başlar. Akşam ezanı okununca da oruç bitmiş olur. Zamanı bu. Şimdi buradaki imsak vakti önemli bizim için. Ezanın okunması çok önemli değil. Yani şöyle düşünün. Belki de müezzin efendi, ki bunu zaman zaman yaşıyoruz. Hatta bazen böyle efendim fıkralara bile konu olabiliyor. Ee, geç okuduğunu düşünün. Ee, imsak vaktinden beş dakika on dakika geç okunmuş olabilir mi? Olabilir. Yani belki kalkamamıştır veya belki saati yanlıştır. O yüzden biz müezzinden ziyade bugün herkesin elinde zaten saat var. Hepimizin elinde cep telefonları var efendim. Dijital çağdayız. Biz saate esas alırız. Dolayısıyla o bize imsak vakti diye verilen vakit bizim yeme içme noktasındaki son anımız, son vaktimizdir. O vakit gelmeden önce biz yeme işleme, yeme içme işleminden efendim kendimizi uzak tutarız, keseriz. He, şöyle bir şey sorayım. E, diyelim e, yani tam ağzımızda lokma var. Aldım, lokmayı yuttum efendim. Tam bu sırada ezan okundu saate de baktım. Evet, hakikaten tam imsak girdi. O zaman ne yapacağım? Yuttuktan sonra yapacak bir şey yok. Yani ağızdaki o kırıntılar kalır ya bazen. Onunla alakalı bizim yani İslam fukahası, İslam fıkıh bilginleri şunu söylerler. Hani o ağızdaki kalan, diş arasında kalan o nohuttan küçük veya o susam diyelim büyüklüğündeki gıdaların, yani e, sahurdaki o, o sahur diyorum, imsak vaktindeki ezan okunmuş olsa bile onun yutulmasına bir mahsur görmezler. Ama biz en iyisi mi efendim? İşimizi sağlama alalım. E, kendimizi sağlama alalım. Ve imsak saati zaten bellidir, vakti bellidir. Ya işte ezan okundu ama ezan okunana kadar hala imsak devam ediyor. Yiyelim içelim şeklinde bir mülazamız olmasın lütfen. İmsak vakti zaten kesmek demek, son andır, son vakittir. Dakikaya bakarız. O vakitte biz yeme içmeden kesilerek efendim e, oruca şey sahur yemeye devam etmeyiz. Evet.